Yakalarsam.
Kilosu yirmi lira olan fındık için satıcıya sekiz lira ödeme yapan biri kaç gram fındık almıştır? A yüz, B iki yüz, C üç yüz, D dört yüz.
Kelimemiz fındık. <laughs> beş yüz kırk artıyor. Herkes fındık yazıyor.
Ha bu bizim bıyıklı da, şey dağıtın o zaman.
Şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Herkes fındık yazıyor, Allah'ım yarabbim. Anılcım alınmıyorsun değil mi kardeşim? Kusura bakma. Biraz makara yaptık. Olur. Sen mizahı seven adamsın. Stand-up'ı seven adamsın. Fındıkmış. Ayvayı yedik ya. <laughs> Hala fındıkmış ya.
Burada bir tane şey demişti.
Furkan, Furkan demiş ki fındık diğerleri sikesi.
Ya bu yayını hiç unutamıyorum ya.
Fındık sikiymiş.
<laughs> Ya bu yayını var ya hiç unutamıyorum ya. Bu yayında yemin ediyorum şey, onun ismi neydi? Ee, <laughs> ya dedi, dediler ki abi de, şey, onun ismi neydi? Çekiliş için Night Boot mu? Nightbot mu? Neyse, Night Boost bir tane uygulama var dediler, tamam mı buradan? Girdik uygulamaya. Uygulamayı da göstereyim. Neydi uygulama? Artı diyelim şuraya. Night. Abi MacBook senin ben amına koyayım MacBook ya. Nightbot muydu? Nightbot muydu? Yani şöyle bir şey. Aa şu Nightbot bu. Login yapalım buna. Login with Twitch diyelim. Parmak izimi istiyor. Parmak izini verelim. Bir dakika, bu tokenlerin herhalde gözükmemesi gerekiyor burada. Şöyle büyütelim bir kamerayı. Aa, neymiş tokenimiz? iki üç iki üç iki üç iki. Sallıyorum ha. Not etmeyin. Burası arkadaşlar. Buradan giveaway'den para dağıtıyoruz, tamam mı? Burada keyword kısmı var. Buraya gelip bir keyword girdiğimizde ne oluyor oğlum? Herkesine gelmeye başladı ya. Buraya gelip keyword gir-, gir-, girdiğimizde gözükmüyor şu an, bir dakika pardon. Burası bakın, buraya gelip bir keyword girdiğimizde ee, şey oluyor. Onun ismi neydi? Adamlar katılabiliyor. Şimdi mesela bunlar neye göre katıldı ben anlamadım. Öyle bir şey yapmıştık. Oradan geliyor muhabbet.